Merhaba, hayırlı Ramazanlar. Oruç sabrın formüle edilmiş şeklidir. Nasıl? Şöyle ki, bugün sabredenler, açlıkla ve yoklukla imtihan edilenler, yarın yiyin için hitabıyla hakiki cennet nimetlerine kavuşacaklardır inşallah. Çünkü muvaffakiyet mahrumiyetten sonra gelir. Tokluk hissi gerçek değerine açlıktan sonra kavuşur. Çileye maruz kalmadan, sıkıntı çekmeden hakiki başarı elde edilemez. Zahmetsiz rahmet olmaz. Eğer öyle olsaydı peygamberler başta olmak üzere bütün büyük insanların çile destanlarını bugün biz tarih sayfalarından okuyor olmazdık şüphesiz. Evet, çile olgunluğu kemali getirir. Her yaşın olgunu kemal hali hoşa gider. Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetlerine göre Resulullah'ın namazdaki kıyamı yarım saat, bir saat olurdu. Bazen bir rekatta Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide surelerini 100-120 sayfa okurdu. Namazında kıyama bu kadar iştiyaklı olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zaman zaman da namazını oturarak kılardı. Ebu Hureyre böyle bir gün onun oturarak namaz kıldığını görünce endişeyle sordu. Hasta mısınız ya Resulallah diye. Hayır ya Ebu Hureyre, açlık diye cevap verdi kainatın güneşi. Ağlamaya başlayan sahabesine de ağlama, kıyamet gününde Allah'ın azabı dünyada açlık çekenlere, meşakkat çekenlere değmez. Allah iki emniyeti bir arada vermez, iki korkuyu birden de vermez buyurdu. Bugün ferah feza hayat yaşayıp hiç ahiret endişesi duymayan, dine, insanlığa hizmet düşüncesine ait sancı çekmeyen hangi emniyet ve huzur içinde yaşayabilir ki? Düşünmek lazım. İşte oruç bunun remzidir. Kısım kısım mahrumiyetler, sıkıntılar yaşatır. Yaşatır ki ahirette mahrumiyetlerle karşılaşmayalım. Maddi manevi ihtiyaçları fark ettirir ki yaşam arzumuz yaşatma duygusunun önüne geçmesin. Oruç misyon insanı olma duygusu verir. Bu aç susuz dünyadan kopuk yaşam anlamına gelmez. Bilakis mümin dünyayı ahiretin tarlası olarak gördüğü için onun için dünyayı eker, biçer, eksiğini gediğini onarmaya çalışır. Oruç insanın duyarlılığını arttırır. İnsani melekelerini, anlayışını geliştirir. Halden anlamayı, halle hallenmeyi öğretir. Maddi manevi ihtiyaçları gösterir, yaraları sardırır. Dünyanın bir yarış yeri değil, dayanışma yeri olduğu gerçeğini görmemize vesile olur. Mümin ümmeti vasattır. Yani orta yol insanı. Herkese yol gösterebilecek, problem çözebilecek seviyede olmalıdır mümin. Ümmet Muhammed bütün milletlere rehberlik yapabilecek kabiliyette yaratılmıştır esasen. Yeter ki bu temsil keyfiyetine ulaşabilsin. Bunu bize Allah Resulü söylüyor. O halde şöyle diyebiliriz. Mümin benim tuzum kuru tesellisiyle yaşayamaz. Herkesi düşünür düşünmelidir. Kara kışın ortasında kendi sıcacık evinde, türlü nimetler içinde yüzerken dışarıda donanlara karşı duyarsız kalamaz. Neme lazımcılık yapamaz. Kendini odasının hoş sıcaklığına, hayatının rehavetine bırakarak hayatını sürdüremez. Ferasetlidir de aynı zamanda. Bilir ki uzak veya yakın herkesin hayatı birbirine zincirle bağlıdır. İnsanlık aynı gemide seyahat eden yolculardır. Gemi batarsa herkes boğulacaktır. Bunun farkındadır.
İşte bu yüzden mümin kendisine verilen dünya emanetini gerçek sahibine en güzel şekilde teslim etmek için yaşar. Cenab-ı Hak her birimize bu bilinç ve iradeyi lütfetsin. Hayırlı günler efendim.